Selamlar sevgili dostum. Bu videomuzla birlikte Maddenin Halleri ünitesinin ikinci bölümünü çalışmaya hazır bir hale geldik. Daha önceki videomuzda hatırlayacağın gibi birinci bölümde maddenin farklı halleri nelerdir, bunların genel özellikleri nelerdir bunları gördüm. Şimdi ise katılara biraz daha yakından bakacağım. Katıların kristal ve amorf katılar olmak üzere iki ana sınıfta incelendiğini zaten birazcık söylemiştik. Şimdi kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere biz niye ikiye ayırıyoruz? Bunun temel farkı nedir bir ona bakalım. Kristal katıların belirli geometrik şekilleri varken amorf katıların belirli geometrik şekilleri yoktur. Şimdi bu kelimeler biraz sizi şaşırtmış olabilir. Ya hocam katı dediğimizin elbet bir geometrisi vardır diyen arkadaşlarınız oluyordur. Ama burada kastedilen şey şu sevgili dostum. Katıyı oluşturan taneciklerin belirli bir düzende dizilmesi halinde o katıya kristal diyoruz. Eğer katıyı oluşturan tanecikler bu sağ taraftaki görselde gördüğünüz gibi belirli bir düzende dizilmediyse, biraz daha böyle istif halindelerse o zaman amorf bir katı diyoruz. Peki bu farklılık neye sebep olur? Yani tanecikler belirli bir düzende dizilirse veya dizilmezse ne olur? Daha önceki videoyu eğer incelediysen orada şundan bahsetmiştik. Katılar titreşim hareketi yapabiliyorlardı. Şimdi eğer düzenli halde dizilir, titreşirlerse bu katılar, buraya ısı verdiğiniz yani enerji verdiğiniz zaman bu katının davranışı, erime şekli farklı olur. Sağ taraftaki yapının erime şekli ve davranışı farklı olur. Neden? Böyle zaten yamuk yumuk dizilmişler, zaten titriyorlar. Ben buraya bir de enerji verdiğim zaman buradaki yıkılmalar çok öngörülemez olur değil mi? Belirli bir tarafa doğru yıkılır falan diyemeyiz ya da birbirlerinden ayrılma şekilleri biraz farklıdır. Peki bunu niye anlatıyoruz? Aslında onların erime şekillerini belirler bu dizilimleri. O yüzden diyoruz ki biz bu farklı dizilme, yığın dizilmelerde belirli erime sıcaklıklarından bahsedemeyiz. Yani kristal yapılar belirli erime sıcaklıklarına sahiptir ama amorf yapılar için genellikle camsı geçiş sıcaklıklarından bahsederiz. Peki ne demek bu camsı geçiş sıcaklığı? Yani katının bir tarafı eriyorken diğer tarafı olduğu gibi duruyor diyebiliriz. Şimdi ne demek bu? Gözünüzün önünde canlandıralım. Şu anda amorf bir katı görüyorsunuz. Bir plastik şırınga. Bunu eğer ısıtırsanız bak bir tarafı sıcağın olduğu yerdeki taraf eriyorken arkası olduğu gibi durur sevgili dostum. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Bu plastikleri erirken de gözlemleyebilirsiniz. Arkası olduğu gibi durur. Bunu mesela plastik bir oyuncak ördekte düşünün. Bak ısıyı yediği yerden erir. Arka tarafları olduğu gibi durur.
Şimdi bu durum işte o taneciklerin düzensiz dizilmesinden kaynaklanır. Bu yapı bu şekilde eriyecektir. Bunu mumda da görebilirsiniz. Mum da amorf bir katıdır ve burada camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz şey, bakınız buralar erirken mumun dış tarafının olduğu gibi kalması durumudur. Yani mumun dış tarafı sanki hiç orada bir ısınma mısınma yok. Hiç böyle keyfini bozmaz, olduğu gibi o hayatına devam eder ama iç taraf yanmış, bak görüyorsun içeride sıvı bile olmuştur. Mumda bunu görebilirsin. Ama kristal katılarda böyle bir şey göremezsin. Mesela suyun katı hali kristaldir. Su moleküler bir kristaldir. Yani su katısı bildiğimiz buz. Şimdi bunu ısıttığın zaman sevgili dostum göreceksin ki her tarafında aynı anda erime başlar. Yani bunu bir tarafında böyle ısıttığın zaman diğer taraf kupkuru kalmaz. Sen bir buzun altından işte atıyorum işte çakmakla ateş yak, şuralarını ısıtmaya çalış. Sol tarafın da ıslandığını görürsün. İşte kristal yapılar belirli bir düzende dizildikleri için onların erime sıcaklığı bellidir. Belirli bir sıcaklıkta erirler. Ancak amorf katılar için dediğim gibi bir taraf dururken öbür taraf eriyebilir. Bu da taneciklerin düzensiz dizilmesinden kaynaklanır. O zaman kısaca ne diyeceğiz? Kristal olan katılar belirli bir erime sıcaklığına sahiptir. O sıcaklığa gelindiği zaman komple hurra diye erirler. Ama amorf katılarda genellikle camsı geçiş sıcaklıkları olur. Adı da üzerinde camsı geçiş sıcaklığı varsa cam, tereyağı, mum, lastik, plastik, margarin, kauçuk, ciklet buna benzer bütün yapılar amorf katı örnekleridir. Peki hocam biz nereden anlayacağız bunları? Kristal katıları sana öğrettik aslında. Bunları görünce tanırsan geri kalanların amorf katılar olduğunu zaten seçebileceksin. Peki biz kristal katıları nasıl tanıyoruz? Eğer tanecikleri düzenli olarak dizilmiş bir katıyı görürsem burada bir ifade öğrenmem gerekiyor. Buradaki her bir tanecik, yani katıyı oluşturan yapıların her biri birim hücre olarak adlandırılır sevgili dostum. Bunu duyduğun zaman lütfen şaşırma. Birim hücre o katıyı oluşturan taneciklere denirmiş. Bunların hepsi birim hücreymiş o zaman. Bu birim hücrelerin türleri o katının kristal türünü belirler. Olay çok basittir. Yani bu birim hücreler iyonlarsa yapı iyonik bir bileşiktir ve iyonik katıdır. Bu yüzden iyonik kristaldir deriz. Metalse bunlar metalik kristaldir. Eğer bu birim hücreler moleküllerse moleküler kristaldir diyeceğiz. Eğer bu birim hücreler atom ise o zaman da kovalent kristaldir deyip geçeceğiz. İş aslında bu kadar basit. Ama gel biraz yakından bakalım iyonik kristal olduğu zaman ne olur? Biz zaten iyonik bileşiklerde bu işin detayına girmiştik hatırlarsanız. Sodyum klorürün kristal yapısına bakarsanız burada her bir farklı renkteki yapı başka bir iyonu gösterir değil mi? Yani bir artı yüklü iyon varsa bir eksi yüklü iyon, bir artı yüklü iyon varsa bir eksi yüklü iyon. Bu şekilde dizilirler ve belirli bir geometriye sahip olurlar. Eğer iyon sayısı farklı olursa geometrik şekil değişebilir ama belirli bir geometri yine vardır. Belirli bir düzen yine olur. Mesela magnezyum klorürün de katı kristal yapısı buna benzer. Buradaki her bir top magnezyum ve Tabii ki yanındaki klor iyonlarını gösterecektir. Ve bildiğiniz üzere buradaki artı yüklü bir iyondan sonra ne gelecek? Eksi yüklü bir iyon gelecektir. Bu sayede düzenli dizilirler. Çünkü artının yanına artı gelmez. Artı artıyı iter, eksiyi çeker. Bu sayede iyonik katılar oluşur. O zaman birim hücreleri iyonlardır deriz. Ve dikkatinizi çekerim. Burada birim hücreleri birbirine bağlayan etkileşim nedir? İyonik bağdır değil mi sevgili dostum? Bunları zaten öğrendik 9. sınıf 3. ünitemizde. Yani kimyasal türler arası etkileşimlerde. İyonik bağ ise bu tanecikleri bir arada tutan kuvvetler güçlü etkileşimlerdir. Eğer güçlü etkileşimlerse erime ve kaynama sıcaklıkları yüksek olmak zorunda değil mi iyonik bileşiklerin? Yani bu tanecikleri birbirinden ayırdığımız zaman, uzaklaştırdığımız zaman sıvı hale geçiyorduk. Bunu bir önceki videoda öğrendik. Katı taneciklerini birbirine bağlayan kuvvetler iyonik bağlarsa bu kuvvetleri zayıflatmak için gereken ısı fazla olacaktır. Çünkü iyonik bağlar güçlü etkileşimlerdir. Öyleyse bakınız gördüğünüz gibi birim hücrelerin ne olduğunu anlamak, o katının nasıl davranacağını fark etmek için oldukça önemli bir yer tutuyor. Sıvıları ve çözeltileri iletkendir diye zaten daha önce de bahsetmiştik. Ve iyonik katıların hemen hepsi sert ve kırılgandır. Kolay kolay işlenemez sevgili dostum. Bunların notunu aldıysak o zaman bize verdikleri herhangi bir iyonik bileşiğin iyonik katı yani iyonik kristal olduğunu bileceğiz. Yani ne bunlar? İşte sofra tuzu olabilir. Gördüğümüz bütün tuzlar işte bakır 2 oksit, efendim magnezyum florür filan. Bunları verdikleri zaman hop diyeceğim bunlar iyonik kristal, bunu biliyoruz. Şimdi metalik kristal olması için ne olacak? Birim hücrelerin hepsi metal atomu olacaktır. Bunlar da birbirlerine neyle bağlanacak? Tahmin edersiniz ki metalik bağlar ile bağlanacaktır. Zaten bunu da yine güçlü etkileşimler videolarında bahsetmiştik. Şimdi birçoğunuz yahu metal dediğin şey buna benzer bir şey ham haldeyken. Ham metal cevheri böyle bir şey. Şimdi bu hocam nesi kristal bunun diyebilir ama bunlar böyle yakından baktıkça belirli bir düzene sahip olduklarını belli ederler. İlla bu düzen kübik olmak zorunda değil, belirli bir halleri, belirli bir yönelimleri olduğunu gösterir metal atomları bizlere. Dolayısıyla metalik katılar kristallerdir. Ve biz daha önce bahsetmiştik metalik yapıların nasıl oluştuğundan. Metal atomları kendi değerlik elektronlarını komşu atomlara vermeye çalışıyorlardı. Çünkü istemiyorlardı onu. Ama hiç kimse de almak istemediğinden herkes böyle elektronlarını birbirlerine paslaya paslaya kendi değerlik elektronlarının içerisinde bir arada duruyorlardı. Bu yüzden metalik katılarda birim hücreler kimlerdir? Metal atomlarının katyonlarıdır. Yani değerlik elektronunu dışarıya vermiş olan katyonlardır. Metal atomlarıdır. Erime sıcaklıkları genellikle yüksektir. Neden? Bu yapıyı bir arada tutan kuvvetler metalik bağlar. Metalik bağlar güçlü bir etkileşim olduğu için erime sıcaklıkları metallerin genellikle yüksektir diyeceğiz ama genellikle olduğunu da lütfen unutmayın.
Katı ve sıvı halde iletkendirler. Zaten bunu daha önce de söylemiştik. Değil mi? İşlenerek şekil verilebilirler. Parlaktırlar. Metallerin genel özelliklerinden bahsettik ve şunu lütfen unutmayın. Metallerin değerlik elektronları arttıkça sertlikleri ve erime noktaları da artar. Yani metalik bağın kuvveti artar. Ancak atom çapları arttıkça sertlikleri ve erime noktaları da azalır demiştik. Bunları lütfen notlarına ekle. Öyleyse bana birisi metal gösterirse hop diyeceğim, bu katı metalik kristaldir. Ve sadece metallerin saf hallerinden bahsetmiyoruz. Yani gümüşün saf hali sadece metalik kristal değil, lehim gibi, tunç gibi alaşımlar da metalik kristal ve metalik katı örneğidir. Öyleyse biri bana alaşım verirse hop diyeceğim ki bu da metalik bir kristaldir. Kristal bir yapıya sahiptir. Geldik moleküler katılara. Bunları da zaten görünce tanımak çok zor değil. Sen molekülü görünce tanıyabileceksin artık. Bunu 3. ünitede öğrendik değil mi? Yani kimyasal türleri öğrenirken molekülü görünce tanımayı öğrenmiştim. Mesela hidrojen bu nedir? Metal midir? Yok, bu moleküldür değil mi? Mesela oksijen, bunun molekül olduğunu öğrendin. Karbondioksit, su, bunların hepsi moleküldür. Bunların katı halleri de moleküler katılardır diyeceğiz. Yani birim hücreleri molekül olan katılardır. Şimdi bakın dikkat ederseniz birim hücreleri eğer molekülse, yani atıyorum su için konuşursak bunların hepsi su molekülü yani. Şöyle şunların hepsi su molekülü olacak. Peki bunların hepsi su molekülüyse bu molekülleri bir arada tutan etkileşimler ne olacak? Zayıf etkileşimler olacaktır. Bu yüzden moleküler katıların aslında daha güçsüz kristaller olduğunu, birbirlerinden ayrılmalarının daha kolay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi birçoğunuz diyecek ya hocam suyun nesi kristal, buz gibi duruyor işte. Ama ancak böyle dalların üzerinde çok soğuk havalarda, özellikle kuzeyde çok görünür. Bu kırağılaşmayı falan görürseniz buna yakından baktığınızda aslında belirli bir düzende dizildiğini görürsünüz. Biraz daha yakından bakarsanız bu düzen daha da belirginleşir. Eğer daha da yakından bakarsanız görürsünüz ki aslında su gibi katılar da belirli bir düzende dizilirler ve bunların birim hücreleri moleküllerdir. Lütfen unutmayın. Ve birim hücreleri molekül olduğu için hücreleri bir arada tutan etkileşimler zayıf etkileşimlerdir. Bu yüzden de erime ve kaynama noktaları düşüktür diyebiliriz. Isı ve elektriği iletmezler ve genellikle sert ve kırılgandırlar. Şimdi bu genellikle tanımını lütfen unutmayın. Çünkü parafin gibi, naftalin gibi ve benzeri bazı yumuşak olan, daha işlenebilir olan moleküler katılar da var. Bunları bu istisnalarının da olduğunu lütfen bir kenara not al. Böyle kesinlikle sert ve kırılgandırlar derse hadi oradan dersin. Ben biliyorum hoca söyledi işte. İşte bunların da istisnaları var. Öyleyse bir yapıyı molekül olarak görürsem yapıştıracağım. Bu moleküler katıdır. İyi hocam, iyoniyi öğrendik. Metalik, moleküler bunları biliyoruz. İyi de kovalent nedir o zaman? Kovalent katılarda birim hücreler atomdur. Atom.
Yani aslında atomlar belirli bir düzene göre dizilirler direkt olarak. Bakın burada iyonlardı, burada metal katyonlarıydı filan. Ancak kovalent katılarda doğrudan atomlar belirli bir düzenle, belirli bir ağ örgüsüyle bir arada dururlar. Bu yüzden bunlara ağ örgülü katılar da denir ve tahmin edebileceğiniz gibi atomlar arasında kuvvetli etkileşim olacağından bu tip katılar oldukça kuvvetli, dayanıklı, yüksek erime noktasına sahip filan katılar olurlar. Aslında bunların en önemli temsilcisini hepiniz duymuşsunuzdur. Elmas işte böyle bir katıdır. Kovalent katılar için maalesef bir miktar ezber yapmanı tavsiye edeceğim. Çünkü henüz böyle işte yarı metallerin karbür bileşiklerini, şunları bunları falan, yarı metallerin ametallerle yaptıkları bileşikleri filan, bunları böyle çok aklınızda tutmanızın kolay olmayacağını biliyorum. O yüzden eğer bunların notunu alırsan bunlar seni oldukça güzel idare edecektir. Elmas gördüğün zaman diyeceksin ki ha bu kovalent katıydı, hoca söylemişti. Bunu karbonun parantez içerisinde elmasla gösterilmesine de şahit olabilirsin. Çünkü elmas karbondur. Grafit de aslında karbondur. Ama bunlar allotroptu. Aslında atom ve periyodik sistemde biraz bahsetmiştik bunlardan. Allotrop yapılardan. Yani aynı elementin farklı sayıda ve farklı dizilişte bulunmasıyla meydana gelen maddeleridir allotroplar. İkisi de karbon ama elmas farklı diziliyor, grafit farklı diziliyor. Bu sayede diyoruz ki bunların ikisi farklı maddelerdir. İşte biri elmas, biri grafit. Şimdi bunların yanında kuvars da kovalent bir katıdır. Yani sana silisyum dioksitin katı halini gösterirse de diyeceksin ki hop bu da kovalent katıdır. Böyle kuvars derse de kovalent katıdır. Silisyum karbür. Bunu bu şekilde silisyum karbür şeklinde de gösterdiği zaman, yani silisyum ve karbondan oluşmuş bir madde olarak gösterdiği zaman da kovalent katıdır diyeceksiniz. Yarı metalleri aslında öğrenmiştik. Yarı metallerin karbonla yaptığı bileşiklerin önemli bir kısmında kovalent katı özelliği vardır. Ama bunları işte bu şekliyle aklınızda tutmanız daha zor olacağından size muhtemelen göstereceklerini burada sıralamaya çalıştım. Silisyum nitrür, bor gibi maddelerin de katı halleri kovalent katı örneğidir. Peki hocam kovalent katı, kovalent katı bunların nedir olayları? Aslında bahsettiğimiz gibi birim hücrelerinin atom olması burada önemli konu. Mesela sol tarafta gördüğünüz yapı grafit, sağ tarafta gördüğünüz şema elmasın dizilişidir. Elmastaki karbon atomlarının dizilişi. Burada gördüğünüz her pembe boncuk aslında karbon atomunu gösterir. Şunların hepsi karbon atomudur sevgili dostum. Bunların hepsi karbon atomuysa gördüğün gibi belirli bir düzende dizilirler karbon atomları ve onları bir arada tutan kuvvetin de güçlü bir kovalent bağ olduğunu lütfen dikkat et. Yani bunları lütfen unutma. Kovalent bağlarla bir arada duruyorlar.
Şimdi grafitte de durum aynı. Bak geometri farklı, dizilme şekli farklı ama yine aynı atom. Bak burada hepsi karbon bu pembelerin. Dolayısıyla bunları bir arada tutan bağlar nedir? Güçlü etkileşim olan kovalent bağlardır. İşte bu yüzden kovalent katılar oldukça kuvvetli katılardır ve onlara ağ örgülü katı adı da verilir. Bu yüzden kuvvetli olduklarından yüksek erime sıcaklıkları vardır. Genellikle çok serttirler. Genellikle diyoruz çünkü bazıları daha yumuşaktır. Yani çok yumuşak da diyemeyiz ama çok sert de değildir bazıları. Bazıları ısı ve elektriği iletebilir. Mesela elmas çok iyi bir ısı iletkenken grafit çok iyi bir elektrik iletkendir. Yani iletkenlik özelliği de gösterebilir kovalent katılar. Böyle tamamı işte iletken değildir diyemeyiz. Şimdi gel beraber soru çözerek bu işi pekiştirelim. Ne kadar kolay olduğunu sen de takdir edeceksin. Katı halde elektriği ileten kristal yapıdaki saf bir katı ile ilgili. Bak kristal yapıda katı halde elektriği iletiyor. Kim geliyor direkt aklına? Metal geliyor değil mi? Bir de belki grafit olabilir. Az önce konuştuk. Grafit elektrik iletebilir. Yani bu arkadaş ya ağ örgülü kovalent bir katı veya metal kristali. Şimdi bakalım diyor ki kendi aralarında bileşik oluşturur. Hayır, oluşturamaz ya. Bileşik ne demek? İki farklı element atomundan meydana gelmesi lazım. Metaller kendi arasında alaşım oluşturabiliyorlardı. Bakın bileşik değil, alaşım oluşturuyorlardı. Zaten grafit dediğimizde sadece karbondan meydana gelen bir madde. O zaman bu kendi aralarında bileşik oluştururlar ifadesi katı halde elektriği ileten bir kristal yapı için doğru değildir. Amorftur diyor. Zaten kendi söyledi kristal olduğunu. Amorf olamaz. İyonik de olamaz. Niye? Katı halde elektrik iletiyor. Biz ne dedik? İyonik katılar sıvı ve çözelti halinde elektrik iletirler. Sıvı ve çözelti halleri elektrik iletir. Bu özelliklerin hepsini bu tip sorularda görebiliyoruz demek ki. Öyleyse onların notlarını bir kenara alacağım. Soru çözerken önümde duracak. Yani bu sorunun cevabı E şıkkı olacaktır. Geçiyorum bir başka soruya. Aşağıdaki formülü verilen katılardan hangisinin türü yanlış belirtilmiştir diyor. Şimdi aslında bize bakın tür ifadesi vermiş. Yani biz türü görünce tanıyacağız. Şimdi elmasın kovalent bir katı olduğunu söyledik. Bunu görünce hemen yapıştıracağım. Bak burada ne var? Şimdi bu yapıyı görünce buna metal demezsiniz değil mi? İçeride hiç metal yok. Hepsi ametal. İyonik bileşik de diyemezsiniz. İyon değil ya, bunların hepsi ametal. Belirli bir molekül. Bu belli ki bir molekül. O zaman buna diyeceğiz ki bu moleküldür hocam, bu kadar. Kahramanlara benzemiyor çünkü. Bu da moleküldür. O yüzden bu moleküler bir katıdır. Kovalent değil. Bunun cevabı B olacak. Diğerlerine bakalım bak. Bakır. Katının formülü bakır. Görüyorum burada element sembolünden. Bu metaliktir. Su molekülerdir. Doğrudur. Bak magnezyum oksit. Bu ne? İyonik bir bileşik. O zaman bu katının türü de iyonik katıdır diyeceğim. Olay gayet basit aslında. Geçiyorum bir başka soruya bak. Buz ve altın parçaları ile ilgili demiş. Buz dediği nedir? Su, altın, metal. Şimdi ikisi de kristal türüdür. Doğrudur. Buz moleküler bir kristaldir. Az önce konuştuğumuz gibi. Altın ise metalik bir kristaldir. O yüzden birinci önermem doğrudur. Geçelim ikinciye. Altının tanecikleri arası etkileşimi buz taneciklerine göre daha sağlamdır. Bunu söylememiz kolay çünkü Moleküler katılar için ne demiştik? Moleküller bir arada dururken moleküler arası etkileşimler söz konusu olduğu için, yani zayıf etkileşimler bir arada bu maddeleri tuttuğu için bunun bağları zayıf etkileşimler. Değil mi? İki tane su molekülünü bir arada tutuyor. Ama altınları düşünelim. İkisi de altın olduğunu düşünün bunların. Bunları bir arada tutan etkileşim nedir? Metalik bağdır. Metalik bağ bir güçlü etkileşim ama suyu bir arada tutanlar zayıf etkileşimler. O yüzden altının taneciklerini bir arada tutan etkileşimler buz taneciklerini bir arada tutan etkileşimlere göre daha sağlamdır. Bu doğru bir ifadedir. Altın atomları arasında metalik bağlar etkindir. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabım E şıkkı olacak. Geçiyorum bir başka soruya. Aşağıdaki verilen katılardan hangisi kristal katı değildir diyor. Bakır. Yahu bakır dediğimiz metal. O yüzden metal kristaldir. Alüminyum keza öyle değil mi? Bu da bir metal. O metal kristaldir. Sofra tuzu NaCl. İyonik bir bileşik. İyonik kristaldir. Bu da doğru. Buz. Buz dediğimiz neydi? Su ya. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunun da moleküler bir kristal olduğunu biliyoruz. Ama mum daha önce de görmüştük. Camsı geçiş sıcaklığı vardı. O yüzden amorf katıdır. Belirli bir formülü yoksa büyük ihtimalle amorftur da desek aslında işini görür. Yukarıdaki verilen A ve B katıları ile ilgili bu yargılardan hangileri doğrudur bir bakalım. Şimdi A maddesinin şekline bakarsanız bakın belirli bir düzende dizilmişler. Hepsi böyle simetrik, gayet bir güzel belirli bir düzen var burada. Ama B'ye bakarsanız bakın burada bozukluklar var. Yani aslında B bize amorfu anlatıyor. Çünkü belirli bir düzende dizilmemiş tanecikleri. A ise kristal bir yapıyı anlatıyor. Gayet güzel. Şimdi bu katılarla ilgili A ve B kristal yapılı katılardır diyor. Hadi oradan, bu doğru değil. B katısının belli bir düzeni yoktur. Bu doğru. O yüzden kendisi amorftur. Şimdi A katısı B katısına göre daha sert ve sağlamdır diyor. Doğrudur değil mi? Kristaller genellikle daha sert ve sağlamdır. Zaten amorf katılar için böyle plastiktir, tereyağıdır, mumdur aklınıza gelirse bunların daha böyle genellikle yumuşak, böyle eğilip bükülebilir maddeler olduğunu gözlemlemeniz ve tahmin etmeniz sizin için kolay olacaktır. O yüzden 2 ve 3 bu ifadeler doğrudur. Birinci önerme yanlıştır diyeceğiz bu soru için. Geçiyorum bir başka soruya. X, Y ve Z katıları ile ilgili bazı bilgiler vermiş bana. Buna göre X, Y ve Z katıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Katı halde elektrik akımını iletmezken sıvısı ve sulu çözeltisi iletir. Kim bu? Tuz, iyonik yani. Değil mi? Katı halde iletmiyordu iyonik bileşikler, ancak sıvı ve sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyordu. Bak Y için kovalent kristaldir diyor. Bakın moleküler demiyor, kovalent kristaldir. Zaten sayıları bir elin parmağını geçmiyordu neredeyse bunların. O yüzden bu kendini hemen belli edecek. Elektriği elektron denizindeki serbest hareketlerle değerlik elektronları ile iletir diyor. Bakın değerlik elektronları ile ileten kimdi? Bunlar metallerdi değil mi? Değerlik elektronlarını bir yandakine veriyordu. Vermeye çalışıyordu. Bu yüzden kendi değerlik elektronlarının denizinde serbest hareket ediyorlardı. O zaman Z bir metal, X bir iyonik bileşik olacak, Y de kovalent bir kristal olacak. Şimdi burada Z'nin metal olduğuna bakıyoruz şimdi. X sofra tuzu, bu doğru ama Z İşte metal değil şeker. A gitti. X için zaten iyonik bileşik diyeceğiz. B de gitti. X için iyonik bileşik diyoruz ama burada C'de grafit diyor. Bu da gitti. X için iyonik bileşik dedik ama bakın burada elmas diyor. Bu grafit ve elmas neydi? Bunlar kovalent katıydı. Buz neydi? Moleküler katı. Bu da değil o yüzden. Şimdi E şıkkının ne olacağını buldum ama yine de teyit edelim. Sofra tuzu iyonik bir bileşiktir. Bu doğrudur. Bakın Y için kovalent kristaldir dedi. Grafit değil mi? Kovalent kristallerin en meşhurlarındandı. Bu da doğru. Z'nin de metal olduğunu söylemiştik. Z'de demir geldi. O yüzden E şıkkı bu soru için doğru olacaktır. Geçiyorum bir başka soruya. Metalik katılarla ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diyor. Erime noktaları düşüktür diyor. Bu yanlıştır değil mi? Erime noktaları genellikle yüksektir demiştik. Kendi aralarında bileşik oluşturabilirler diyor. Bakın bu da yanlış. Kendi arasında ne yapıyordu metaller? Alaşım oluşturuyorlardı. Bunlara dikkat edeceğiz. Değerlik elektron sayıları arttıkça erime noktaları azalır diyor. Bakın bu da yanlış bir ifade arkadaşlar. Doğrusu neydi bunun? Artar. Değerlik elektron sayısı arttıkça erime noktası da artıyordu. Atom çapı arttıkça erime noktası azalıyordu genellikle. O yüzden buna artar diyeceğiz. Bu da yanlış bir ifadedir. 1, 2 ve 3. Üçü de yanlış olacaktır bu soru içinde. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Yukarıda bazı özellikleri verilen X maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bak, düzenli bir kristal yapısı yoktur. Amorf yani. Peki belirli geometrik şekli yoktur. Bu da onu destekliyor. Camsı geçiş sıcaklığı vardır. Ya bu özelliklerin hepsi amorf maddeye ait. Sofra tuzu. Sofra tuzu NaCl bu. İyonik bir bileşik bu değil. Alüminyum. Bu da metalik bir katı. Bu da değil. Bu da kristal. Kuru buz karbondioksittir demiştik kuru buz için. Bu da moleküler bir katı değil mi? O da kristal. Lastik demiştik ki lastik, plastik değil mi? Mum falan bunların hepsi amorftur. Lastik de amorf bir katıdır. Kuarts demiş, bunu silisyum dioksit olarak da yazmıştık. Bu da ağ örgülü, kovalent bir katıydı. O yüzden bu sorunun cevabının D şıkkı yani lastik olması lazım. Buradaki tek amorf madde lastiktir. Diğerlerini tanırsam geriye kalanın amorf olduğunu buluyorum. Ve geldik mezuniyet sarısına. Bravo. Aşağıdakilerden hangisi zayıf etkileşimlere sahiptir? Şimdi bakın, zayıf etkileşimlere sahiptir diyor. Yani tanecikler arası zayıf etkileşim olması lazım. Bakınız burada kovalent kristaller demiş. Bunlar ağ örgülülerdi ve tanecikleri bir arada tutan kuvvetler güçlü etkileşimlerdi değil mi? O yüzden bu arkadaşımızı A şıkkımızı alamıyoruz. Alaşımlar metallerin bir arada durması demekti. Yani metalik bağlar var burada. İyonik kristallerde iyonik bağlarla bir arada duruyor diyor iyonlar. Metalik kristallerle alaşım aynı şeydi ama moleküler kristallerde molekülleri bir arada tutan kuvvetler zayıf etkileşimi olduğu için bu moleküler kristalleri bir arada tutan kuvvetler de zayıf etkileşimlerdi. Çünkü moleküler kristallerin birim hücreleri adı da üzerinde moleküller olacaktı. İşte gördüğünüz gibi sizlere katılardan sorup sorulabilecek örnek sorular bunlardır. Öyleyse tebrik ediyorum seni sevgili dostum. Eğer kendi soru çözümlerini de yaparsan burada aldığın notları bir kenara alıp Senin için oldukça kolaylaşacaktır iş. Katılardan sana sorup sorabilecekleri bütün örnekleri aslında gösterdik diyebiliriz. Artık sıradaki hedefimiz sıvılar olacak. 3. bölümde de sıvıları inceleyeceğiz. Soracak bir şeyin olursa Artınet her zaman yanında biliyorsun. Görüşmek üzere.